Roblox'tan herkese selam kankalar, ben Nomobo. Bugün sizlerle beraber Amanda Story'deyiz. Amanda'nın garip hikayesini birlikte çözeceğiz. Bakalım sırrı neymiş. Şöyle ilk önce arabalar bir atlamış. Şurada dört kişi var. Şurada altı kişi var. Lan çekil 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 çekil. altı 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 yedi hop sekiz. sekizinci biz bindik ha buralar. Bakalım nasıl bir macerayı bizi bekliyor buralar. Çok merak ediyorum ha. on dört, sekiz kişi, dokuz kişi, on kişiye tamamlandık. Ne on bir, on iki oldu lan. Ana maksimum on kişi alabiliyor ama arabaya on iki kişi sıkıştık yani. Amanda'nın macerası. Amanda aman. Amanda aman diye bir ana burası Amanda'nın evi buralar. Hemen yanında bir çocuk parkı var. Futbol sahası var orada. Dışarıda böyle şeyler var. Var ya bu sırrı çözeceğiz biz. Uuu, bakalım bizi neler var. Merhaba çocuklar, hoş geldiniz evime. Jake, Jake diyor bunu. Jake sen Amanda ile ne akraban falan mı? Ne, ne oluyor? Heh. Bakalım şöyle bir. Burada ışık var. Olayı bir çözmem lazım. Neler var? Şöyle bir evi bir inceleyelim. Şimdi ne yapacağız? Ne, kaçırdım lan ben. on beş saniye, on dört saniye. Jack, bir dakika, burada uzun boylu bir abimiz var. Ne arıyoruz ne? Şu anda ne arıyoruz buralar? He? Herkes ne arıyor? Ne arıyor? Ben kaçırdım valla. beş, dört, üç. Umarım biri bulmuştur ya. Bu mu? Bunu mu arıyoruz? Neyi arıyoruz biz şu anda? sıfır. Bir fikrim var diyor. Jack'in fikri varmış. Ne fikrin ne Jack? He? Ha, oyun parkında oynayalım. Tamam olur, bana uyar. Gelin lan oyun parkına. <laughs> Gelin gelin. Bu Amanda'nın sırrını çözelim. Amanda aman. Amanda aman. <laughs> Tamam. Açıl kapıda gidelim hadi. Vay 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 vay. Ne var acaba lan? Ha, oyun parkı. Oo, hoş bulduk hoş bulduk Jack'cim. Şuradan çıkabiliyoruz mu? Hop şöyle bir kayalım. Ana, kaymıyor burası. Ne biçim yer lan? Bakalım. Oy, oynuyoruz şu anda, oynuyoruz. yirmi yedi saniye boyunca oynayacağız. Şimdi de yemek vaktiymiş. Birisi bağırdı yani yemek vakti dedi. Tamam tamam o zaman yemek yiyelim lan. Oyuna doyduk mu ya? Neyse karnım da acıkmıştı. Oyunu oyna, oynamak beni acıktırdı. Mutfağa gidelim. Gelin mutfağa gelin. Yemek yiyeceğiz gelin. Ama dikkat edin, Amanda pizza mı? Oo pizza valla alırım bir tane bir dal. Pizza da yani hamur, yani bildiğin hamur. Hamuru yapacak bir şey yok. Böyle abi başka bir şey yok muydu ya, ben başka bir şey yemek istiyorum. Pizza var neyse. Bunu sonra yeriz. Bu kalsın bende. Ben bunu sonra yerim. Hava mı karardı lan? Hava karardı gibi he. Buralar ne oluyor? Hava karardı galiba. Çok iyi demiş birisi pizza. Lan hava gitgide kararıyor. Ne oluyor lan? Biri ışık. Yatak vakti. Tamam şimdi uyuyacağız buralar. Uyuyalım bakalım. Ben üst kata çıktım bile. Tamam gelin gelin. Bakayım. Aa, burası büyüklerin yetişkin odası. Niye bu kadar ışıkları kapattınız ya? He? Burası çocuk odası mı? Burası çocuk odası ama burada iki tane yatak var. otuz dakika mı? Sadece otuz dakika uyuyacağız mı? Ne yapacağız? He? Lan konuşmaktan var ya oyuna konsantre olamıyorum. Lan çek. Işıklar aç.
Tamam, şimdi otuz dakika burada oyalanabileceğiz. Sonra da şey yapacağız. Yatağa gideceğiz. Tamam. Ana, üü, Amanda. Amanda aman. Heh, tamam. Bir tane kaset lazım. Kaset, kaset bulacağız. Jack bizden kaset bulmamızı istiyor. Jack nereye koyduysan kaset oradadır ya. Kim buldu? Birisi buldu bana. Vallahi buldu birisi. Ben pizzamı yemedim. Belki bazı böyle storylerde bu yiyecekler can veriyor. Böyle canım azalırsa ona saklıyorum ben. Heh, tamam. Kaseti taktık. Bakalım. Amanda'nın macerası. Bakalım Amanda'nın macerası neymiş. Bu ne lan? Portal gibi bir şey oluyor. Ne oluyor öyle? Vallahi bir garip şeyler oldu. Bu ne? Merhaba, ben Amanda diyor. Amanda'yı görüyor musunuz? Şu koyunun yanındaki kız Amanda. Bu benim yani büyük annem öyle bir şey diyor. Anam bu koyun değil mi ya? Bu şeymiş, vejeteryanmış böyle. Et yemiyormuş yani. Büyük annesi vejeteryanmış. Yani koyun yani, yani koyun olduğu için vejeteryan olabilir mi? Amanda bir bak, büyük annenin bu olduğunu emin misin? Amanda bu bir koyun yani, emin misin bu? Şimdi buradan Amanda'nın büyük annesinden bir şeyler alınacak galiba. Burası bir sebze dükkanı. Anam arabalar dikkat edelim. Şöyle ben yani bu işi hallederim. Tamam, şöyle şu arabalar dikkat ederek karşıdan karşıya geçiyoruz. Tamam, buradan hallettik. Şurayı da halledelim. Gelin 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 gelin. Aman da aman. Aman da aman da. Heh, tamam. Buradan da geçtim. Anam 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 anam. Oy, arada bir donuyor ya. Arada bir bug oluyor. Bug olması kötü. Canımız falan azalabilir. Şöyle bir pizzamı sona sakladım. Heh. Ne istiyorsun kız? Amanda. Heh, bu senin büyük annen mi? Büyük annesi Wally. Koyun Wally. Heh. Bulduk, ne bulduk? Heh? Ne, ne yiyecek bu? Bak görüyor musunuz? Bu ne? Portakal galiba. Bu domates. Bu gene e, sarı bir şey, limon olabilir. Tamam, vejeteryan şeyler. Bunların hepsi vejeteryan şeyine benziyor. Aa bakın bakın bir tane. Bu ne? Brokoli. Brokoli galiba. Aa havuç, havuç bulmuşum lan. Bu görünüşte böyle değildi bu. Al bakayım, tamam. Tamam, dört tanesi bulundu bile. Tamam, dört tanesini bulduk. Sebzelerin dört tanesi bulunduk. Tamam, başka var mı? Başka başka. Başka nerede lan? Hani nerede bu sebzeler? Arıyorum bulamıyorum valla. Nereye koydunuz? beş, beş tane bulundu. altı tane bulundu. Aa bir tane daha, vallahi bir tane daha. Tamam. Bir tane daha buldum ben. Getiriyorum yedi. sekizinci sebze bende. Tamam, merak etmeyin bende. Anam biri daha getirdi. Heh, tamam. sekiz dokuz tane oldu lan. Ana tamam. Aman da büyük annenin şeylerini bulduk, sebzelerini. Tamam, yiyebilir büyük annen. Aç kalmayacak, üzülme. Amanda'nın büyük... Şimdi geri mi gidiyoruz? Ge Yo, burada bekleyelim şimdi. Arabalar falan yine tehlikeli. Ne diyorsa bizi ışınlayacak. Gene buraya. Tamam. Şimdi ikinci bölüm kasetini şey yapacağız. İkinci bölüm kasetini Jake's Mom, Jack'in annesi. İkinci bölüm kasetini bulun çocuklar. Nerede olabilir? Amanda'nın ikinci bölümde ne var acaba? Büyük, birinci bölümde büyük annesiyle tanıştık. Büyük annesi koyundu yani.
Yani, yani o onun gerçek büyük annesi olamaz. Aa vallahi ben buldum lan. Ana ben buldum. <laughs> Vallahi ben buldum lan. Gördün mü bak. Heh tamam takalım. Heh tamam. Bakalım ikinci bölümde bizi ne bekliyor buralar, çok merak ediyorum. Gene giriyoruz, ışınlanıyoruz Amanda'nın ikinci macerasına. Amanda Amanda. Gene bak. Voley ne diyor? Ayrılırken ne oldu lan ayrılırken? Ben, bu ben Amanda. Tamam seni tanıdık artık Amanda. Her seferinde kendini böyle ben Amanda diye tanıtman gerekiyor. Meat mi? Bu sefer et diyor. E, etle tanıştıracağız. Hmm. Et, et mağazasında büyük annesini etle. E bu vejetaryen değil miydi? Şimdi niye et istiyor bu? Etle tanıştıracağız. Herhalde artık büyük annesinin vejetaryen olmasını istemiyor Amanda. Lan böyle iş mi olur ya? Sen büyük annenin boğazıyla mı uğraşacağız bize? Ha, işimiz gücümüz var. Şuradan şöyle geçelim bari. Bak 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 arabalarda vızır vızır geçiyor. Ulan sen büyük annenin karnı doyacak diye biz burada arabalarla var ya resmen bumpy jumping yapıyoruz. Neyse. Şuradan koş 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 koş. Nerede et dükkanı? Ne? Et dükkanı burada, et mağazası. Ha. Gelin çocuklar burada. Heh tamam. En önce ben vardım lan vallahi, görüyorsunuz mu buralar? En önce biz vardık he. Tamam geldik hepimiz aman da. Burada yesin işte bir şeyler ya. Ana. Yani vejeteryanlıktan yani böyle et yemeye başladı. Garip garip bir büyük annesi var. Büyük annesinin sırrını çözemedim. Ben belki de yani sorun olan büyük annesidir. Bak et, kasaba geldik. Ha ne yapıyorsun kasap reis? Merhaba mister Kasap. Bay Kasap. Ne istiyor bakalım neyse. Et istiyoruz et. Et, eti seçin. Pizza değil. Yani vejeteryan olmadığı için artık yani önceden vejeteryandı ama et istiyor şu anda. Et istiyoruz ya, ne isteyeceğiz kasaptan? Kasaptan kurabiye isteyecek halimiz yok. Pizza isteyecek halimiz de yok. Havuç isteyecek halimiz de yok. Et ver bize et. Heh. Et istiyoruz. Ver bakayım et. Ver şu etleri ver. Lan bu kasaba fazla yaklaşmayın ha. Bu kasap tekin bir kasaba benzemiyor. Tamam geliyor de. Gelsin o zaman. Gel yolla. Eğer et verirse onu da yemeyeceğim ha. Onu da saklayacağım. Aman da. Kız. Pişt. Sen bu büyük anne vejeteryan değil miydi? Biz öyle diyordun. Üç kağıt mı yapıyorsunuz lan burada? He? Vallahi. Tamam. Tamam. Şimdi yatak vakti, yatma vakti. Tamam çocuklar şimdi uyuyacağız. Büyük ihtimal biz uyurken bir takım olaylar olacak. Tamam. Yani üçüncü bölümü bulacağız. Üçüncü bölüm bulalım tamam. Aa burada. Vallahi buldum lan. Tuvaletteymiş. Buldum. Aa biri daha buldu. Bu kasetlerden bir sürü var galiba he. Biri daha buldu, ben de buldum. Vallahi ben de buldum. He. Koşuyorum, koştur koştur. Ana çekilin lan. Taktım. Heh. Şuraya koyalım. Hadi izleyelim şunu. Tamam. Bu sefer ben taktım he. Gördünüz. Buldum taktım. Demek ki bu kasetlerden birkaç farklı yerde birkaç farklı şekilde var. Üçüncü bölümde acaba ne olacak buralar çok merak ediyorum he. Amanda'nın büyük annesi. Aman da aman yani. O ne lan? Merhaba. <laughs> Lan Amanda'nın gözünden ışıklar çıkıyor. Üçüncü bölüm evet. <laughs> Merhaba büyük annesi Wally. Merhaba Amanda.
Ne yaptığımızı hatırlıyor musun? Na, evet hatırlıyorsun. Bir sebze bulmuştuk senin büyük annene. Bir de et bulmuştuk. Lan kaçın kaçın diyor. Büyük annesi kaçın diyor. Ben zaten bunun büyük annesi olduğundan da şüpheliyim. Why did you tell them? Onlar niye söyledin? Gelin buraya. Ana kaçın lan kaçın. Bu Amanda kafayı yemiş. Ana bak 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 vallahi geliyor. Kötü kötü geliyor. Çocuklar bende bir pizza var. Eğer zorda kalırsanız bu pizzayı Amanda'nın kafasına atarım he. Geliyor mu lan? Vallahi çocuğu kovalıyor bak. Şuralara bir yere saklanayım he. Şu sandalyenin arkasında beni bulamaz he. Lan bu sandalyenin içinden geçiliyor bu. Tamam burada bulamaz. Buraya saklanayım. Ya da şu futbol sahasına mı saklansam? Tamam şuraya saklanacağım da. Bak buraya saklanacağım. Beni burada hayatta bulamaz diye tahmin etmekteyim. Sen ne yapıyorsun lan burada? He? Şuraya mı çıkalım? Bak bak bak. Daha ne kadar kaçacağız çocuklar? Top oynayalım en iyisi. Bu top da oynanmıyor ki ya. Bakın orada. Bakın bakın. Bankta kaldı galiba. He. Lan Amanda. Ne bize saldırıyorsun? Sen büyük annene o kadar yardım ettik. Sebze istedin sebze bulduk. Et istedin et bulduk. Gitti. Gitti tamam gitti işte, ne sorguluyorsun işte, kurtulduk. Nereye gitti diyor. Nereye gittiyse gitti bizi. Heh. Buraya gelin. Tam büyük annesi geliyor lan, bir kişi gitmiş lan. Vallahi yazık olmuş ya. Voley bul diyor. Voley, voley nerede ki? Burası güvenli. Neresi? Neredesin Voley? Neresi güvenli kız? Büyük anne. Heh. Büyük anneyi bulduk galiba. Nerede bu Voley? Lan Jack. Bu Amanda, bu Amanda ile var ya, eğer ortak iş yapıyorsanız var ya. Nereye gidiyorsun? Bodrum'a mı gidiyorsun? Koşun lan koşun. Koşun, Amanda gelebilir arkamızdan. Jack'i Jack'i ne takip edeceğiz? Jack bizim gerimizde kaldı. Hem Jack'e niye güvenelim? Bu tarz böyle storylerde hep böyle yani suçlu bu bize story sunan kişi oluyor yani genelde. Yani ben Jack'ten şüphelenmiyor değilim. Ana sopalar. Tamam çok güzel. O sopalardan birini alırız, kendimizi savunuruz artık buralar. Yapacak bir şey yok. Gelin gelin. Gelin. Bunu alabiliyorsun lan? Dur bakayım. Şuradan bir iki tane sopa alalım. Gelin. Oo bayağı sopa varmış. Hepimize yetecek bir sopa var yani burada. Buradan şuraya mı gideceğiz acaba? Buradan Amanda da çıkabilir. Jack sen gelesiye kadar. Heh. Şimdi diyecek ki kesin bu sopaları alın diyecek. Herkes bir sopa alsın diyecek. Bak kesin kesin kes. Bakın bunu ilk defa oynuyorum. İnanın ki blöf yapmıyorum. Heh. Kendimizi korumayız. Kendimizi nasıl koruyacağız? Sopalarla. Bu sopaları böyle babalarının hayrına koymamışlar buraya herhalde. Bunları almamız için koydular. Tamam. Alın. Herkes bir sopa alsın. Lan ben niye? Heh, tamam bana da gelmiş. Ulan bak, bak Amanda gelirsen var ya bak vallahi bak. Vallahi bak ben nomo boyum. Onun gerisine. Çocuklar buradan ama bu çocuğun boyu, senin boyun kaç ya? Boyun kaç senin lan? He? Bunun boyu nasıl bu kadar uzun böyle? Bakın bu Amanda çıkabilir, ben şurada bir yüksekte bekleyeyim de yani. Ne olur ne olmaz. Heh. Her pekala çocuklar, tamam. Kaç kişi kaldık ya bu arada? He? iki, dört, beş, altı, altı, yedi. Bir de ben sekiz kişimiz. Bakalım iki, dört, altı, sekiz kişiyiz. Tamam. sekiz kişi kalmışız. Başlangıçta on kişiydik. iki kişi gitmiş.
Şimdi bir yol seçeceğiz. Herkes buradan gidiyor. Demek ki burası doğru yol. Tamam, ben de geliyorum. Lan Allah bak yanlış yoldan götürseniz. Tamam, burası doğru yolmuş. Tamam, doğru yol burası, tamam. Heh. Tamam. Yalnız biri gelmedi mi yoksa? iki, dört, altı, neyse buradan aa obi yapacağız. Umarım düşmem buralar. Umarım. Yani hata yapmak istemiyorum. Bakın Roblox, Robux'ta harcayamam çünkü fazla izlenmiyor kanal. Hata yaparsak bu hikaye burada biter yani. Yapacak bir şey yok. Tamam, karşıya geçeceğiz. Lan hepiniz birden zıplamayın lan. Göremiyorum. Önümü göremiyorum lan. Allah bak sizin yüzünüzden düşmüyor. Aa biri gitti. Vallahi biri gitti. Yazık oldu birine. Birine yazık oldu. Lan şöyle bir kendimi konsantre edeyim. Heh, tamam. Hop. Normalde obilerde iyiyim ama böyle bazen böyle bu tarz storylerde heyecan yap. Heh, tamam geldik. Bakalım kaç kişi. Lan beş kişi kalmışız. üç kişi gitmiş ya. Lan, lan ne, ne yapıyoruz? Bu beş kişiyle halledebileceğiz. Bu Jack zaten hiçbir işe yaramaz. Onu sayma. beş kişi kaldık. Ana buradan mı gireceğiz? Tam karşı tarafa geçeceğiz. Ana lavlar yükseliyor. Bak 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 bak. Geçeme. Vallaha lavlar yükseldi ha. Herkes geçemedi. dört kişi kaldık lan. Bir kişi daha gitti. Vallahi bir kişi daha gitti. Dur bakayım. Ha, dört kişi kaldık. Yapacak bir şey yok. dört kişi bu macerayı bitirmeye çalışacağız. Aha. Ana Amanda. Amanda Amanda. Vallahi bak bize sataşma bak. Sopa var hepimizin elinde. Gelin gelin buralar gelin. Şu Amanda'yı durduralım. Bu, bu ne yapacağız bunu? Go evine git Amanda. Evine git. Bu zincirler, bu zincirleri parçalayacağız mı? Ne yapacağız? Niye burada? Niye burada durmak istiyorsunuz? Niye burada durmak isteyeceğiz? Burada durmak falan istemiyoruz. Evimize gitmek istiyoruz. Sizi burada bırakacağım. Bizi burada bırakamazsın sen. Heh, nereye bırakıyorsun sen bizi? Heh? Amanda'ya bakın. Neyi alalım? Bunu alın dedi. Neyi alacağız? Ne alacağız ne? Çocuklar bakın ölmeyin. Dört kişi kaldık zaten. Anam kaçın. Kaçın kaçın. Lan oğlum kaç oradan. Bak bak bak. Şimdi ne yapacağız ya? Aa şu şeyleri vuracağız. Bak bak bak. Tamam ben. Anam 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 ne oluyor lan? Şimşekler falan. Bir tane benim şeyim var he. Pizzam var. Bir işe yarar mı? Bir işe yarayabilir. Şunu bak yüz seksen canı var. Şunları halledeceğiz. Ön, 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 yetmiş beş, yetmiş, altmış beş, altmış. Anamın kaçıyorum ben buradan. Heh, tamam. yüz elli tamam. yüz elli kaldı. Ben bir tanesini hallediyorum çocuklar. Siz de diğerlerini halledin. yüz kırk. Hadi yüz otuz beş. yüz otuz hadi. Lan diğerlerini halledin. Bakayım hala dört kişiyiz. Güzel. yüz yirmi. Anam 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 anam. Kaç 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 kaç. yüz on beş. Tamam ben bir tanesini neredeyse hallettim bile. Hadi oğlum hadi siz de halledin lan. Alo çok seri saldırmaya başladı Amanda. yüz doksan beş, doksan. Yarısı gitti. Yarısı gitti bunun. Siz de diğerlerini alın. Hala dört kişiyiz tamam. Allah kaç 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 kaç. yetmiş. Tamam ben bir tanesini hallediyorum çocuklar. altmış, elli beş, elli. Vallahi gidiyor bu. Lan ne oluyor lan? Lavlar geliyor. Lavlar geliyor.
Yuk- yukarı çıkın. Yukarı çık, yukarı çık. Ne oluyor? Ana lan oraya. Eyvah. Dur bekle, dur yanına geliyorum. Allah tamam. Tamam burası gitti tamam. Tamam. Şunu hallettim bile. Allah şuradan şöyle yandan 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 yan. O yirmi beş yirmi. Bak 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 çeke bak çeke. Uyanık çek. Orada bekliyor. Hiçbir iş yaptığı yok. Tamam bir tanesini hallettim ben çocuklar. Allah genel avlar. Jack bekle beni. Genel avlar. Bakalım dört kişiyiz hala. Ben bir tanesini hallettim buralar. Bir tanesini ben hallettim. Tamam. Şimdi diğerlerini de halletmem lazım. Çünkü bu bir takım oyunu. Takım oyunu. Bak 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 görüyor musun Amanda'yı? Amanda bak bir tanesini hallettim. Şunu da halledeceğim. Hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum. Allah şuraya zıpla zıpla zıpla. Yani güvenli bak şunda az bir kırk beş canı kaldı ha. S D S D dört yüz otuz beş. Şunu ikimiz halledelim gel. Gel lan. Gel kırk beş canı kaldı şunun. Allah Allah Allah. Amanda çok seri iş yapıyor artık. Bak şöyle tamam otuz beş. Lan iki tane geliyor. Bak S D S D sen de buraya geldin şimdi var ya paso buraya çalışıyor Amanda ya. Sen sana lan yirmi beş lan on beş. on beş tane kaldı. Hadi hadi, hadi oğlum hadi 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 hadi. Ana birazcık canım. Tamam bunu da hallettik. Bunu da hallettik. Bunu da hallettik. Tamam. Bunu da hallettik. Ne oluyor lan? Ha başka ne zincir kaldı? Başka aa arkada kalmış lan. Vallahi bayağı geride kalmış. Neyse o zinciri de halledeceğiz buralar. Eyvah eyvah yükseliyor yüksel. Yükselmeden yükselmeden çabuk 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 çabuk. Heh tamam. Buralar da böyle şeyde kalıyor bak. Şu ileridekine bakayım üç kişi kalmışız. Tamam üç kişi biz bu işi hallederiz buralar. Hadi. Hadi hadi koşun koşun koşun. Lan koşma yok ya. Koşma olsa var ya işimiz çok daha kolay olurdu he. Şuradan şöyle devam edelim. Vallahi bak yapacak bir şey yok. Heh, tamam bir tek bu kaldı. Bir tek bu kaldı buralar. Hadi. Hadi beş canı kalmış lan bunda. Aa bunu da hallettik. Vallahi bunu da hallettik. <laughs> Ne oldu kız Amanda? He? Amanda aman. E, hepsini hallettik. Eee, no dersin işte böyle no dersin. Ne oldu? Ne? Sen böyle lavlara gömdük mü gömdük. He? Şuraya çıkayım da ben ne olur ne olmaz. Buralar iyi çıkardınız var ya, hepinizi tebrik ediyorum. Amanda hikayesini. Ana bak bak bak. Başardık. Bak. Bu çocuklar burada nereye gideceğiz? Voli sen bunun büyük annesi olamazsın he. Çünkü sen bir koyunsun. Yani bir koyun bir insan büyük annesi olamayacağını varsayarsak bu Amanda'nın büyük annesi değil. Evet. Şimdi buradan çıkacağız. Tamam. Bu çıkışı biliyormuş. Tamam. Aferin kız. Yani büyük annesi olduğuna göre kızdır. Evet. Şimdi sana güveniyorum. Do, do Voli'ye güveniyoruzmuş. Herkes bir, şimdi büyük ihtimal oylama olur. Ee, bir dakika ne yapacağız lan? Güveniyoruz mu acaba? Lan güvensem mi? Yes diyelim. No mu diyecektik lan? Ne, neyi seçtik şu anda biz? No'yu mu seçtik? Çoğunluk no'yu seçti galiba, tamam. Tamam, e, yes seçmişiz. Tamam, Voley'e güveniyormuşuz. Şimdi sizi incitmeyecek, tamam. Bizi incitmeyecekse tamam, ben varım. Ben varım, tamam. Umarım yani bitmişti yani. Şu Amanda'dan kurt. O ne lan? Ne oluyor? Portal açıldı oraya. Lan geri içeri giriyoruz. Ana bizi bak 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 bu son iki ayda bitti mi acaba? Umarım dördüncü yoktur yani. Üçüncüde başımıza neler geldi? Dördüncü var olursa yani dördüncüde neler geldi? Ana çocuklar yatak uyku zamanı Mother. Bu Mother şey olabilir mi acaba? Bu Amanda'nın büyük annesi. Geri geldik biz. Bak Jack vallahi bak hiçbir işe yaradığın yok. Orada öyle hani duruyorsun sadece. Ben pizzamı yemedim yani. Bu pizzadan can gelir mi acaba?
Bak bak bak. Tamam, şimdi uyku vakti. Ana, bitirmişiz. Brolar, bugün sizlerle beraber Amanda Story bitirdik. Yani var ya, um, yani çok şansımız yaver gitti. Oyun çok da zor değilmiş. Ama umarım beğenmişsinizdir. Ben gerçekten çok sevdim. Konuşamadım ya. Çok sevdim brolar. Kendinize iyi bakın. Karşınıza gelen ekrandan diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın brolar.